Selamünaleyküm arkadaşlar. Malum Hondacılar biliyorsunuz beni yadırgıyor. Neden? Çünkü atmosferik motoru sevmiyorum. Hep turbo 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 diyorum. Şimdi de size turboyu gömeceğim. Turbo motor kullanıyorsanız eğer dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var arkadaşlar. Turbo tek başına motoru yiyebilir. Evet, bu benzinli motorlar için aslında pek geçerli değil ama dizel motorlar için turbo bildiğiniz başa bela. Neden? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Çünkü bir tane yorumda şunu aldım. Ustacım diyor turbom bozuldu diyor. Turbom bozulduğu için ustam bana motoru komple değiştirmem gerektiğini söylüyor. Nasıl tek başına turbo motorun içinden geçebiliyor ve motoru bitirebiliyor arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Normal aç kapı turbolarda biz temizlik pek fazla önermiyoruz ya da yapmıyoruz. Ama bunların tabi DPF'leri ya da katalizatörlerinin, yani egzoz çıkış kısımlarının rahat olması için bunun temizliğini mutlaka müşterimizden istiyoruz. Yani yapılması gerekiyor eğer çekiş düşüklüğü ve benzeri bir şey varsa. Ama değişken geometride bizler temizlik yapıyoruz. Bununla alakalı videolarda eğer isterseniz tabi sizlere çekerim. Bunu yorumlarda görüşlerinizi belirtmekle bana görüşlerinizi yorumlarda belirterek arkadaşlar bu videoyu da çekmemi sağlayabilirsiniz. Onunla alakalı da bir video kesinlikle gelecektir. Şimdi arkadaşlar asıl mevzuya gelelim. Turbo bir motorun nasıl içinden geçiyor? Turboyu biliyorsunuz zaten. Düşük devirlerde ya da alçak devirlerde yükseltmek için, düşük devirlerde demeyeyim de düşük devirlerde turbo şarjöre giriyor. Turbo şarjörle şu anki turbonun arasında dağlar kadar fark var, anlatacağım. 2000 devir, 1500 devir ve turbo aralığı dediğimiz bir aralıkta açan turbo arkadaşlar emiş kısmı tarafında palleri var. Şu an yüksek ihtimalle ekranda gördüğünüz emiş kısmı tarafının pallerini dağıtmış olan bir turbo. Bu dizel araçlar bildiğiniz üzere arkadaşlar kalın yakıt yakıyor ve mazot da bir nevi motor yağı diyebiliriz arkadaşlar. Ve aynı zamanda motor yağını da yakıt olarak algıladığı zaman motor yakabiliyor. Eski otobüslere daha öncesinden 10 numara yağ yakıp veya patates kızartması yağı koyup bütün mahalleliye patates kızartması kokusuyla baş başa bırakan dolmuşçu abilerimize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bilmiyorum onlardan sizde var mıydı ama benim çevremde onlardan vardı. Yani patates kızartmasının atık yağını bile yakan hem kamyoncularımız hem de otobüs şoförleri abilerimiz vardı. Bunlar tabii benim çıraklık zamanımda arkadaşlar. Malum bu yağ yanıcı bir madde olduğu için turbo emiş tarafından eğer keserse veya turbonuz yağ sızdırıyorsa normalinden fazla, interkolünüzün içi yağ dolmuşsa arkadaşlar arabanız ambele kalkmaya, yani ambele dediğimiz tam gaz yeme olayına hazırlanıyor demektir. Ve ambeleye kalkmadan önce sizin buna bir müdahale etmeniz gerekiyor. Genelde turboların emiş kısmı tarafını açtığımızda egzoz kısmı biraz zordur ama emiş kısmı tarafını açtığımızda turbolarda ne kadar boşluk olup olmadığını kendi elimizde gözümüzle görebiliyoruz ve bu turboda boşluk varsa her an kesebilir diyebiliriz veya siz şu şekilde algılayabilirsiniz. Eğer yolda gidiyorsunuz, gaz verdiniz, turbonuz ötüyor vesaire, bunun bakımı veya turbo yapılması gerekiyor. Neden yapılması gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi hem benzinli hem dizel için ölümcül bir noktadan bahsedeceğim. Arkadaşlar, turbo radyatörünüz, interkolünüz var ise şayet emiş tarafından herhangi bir palin kopması veya bir cıvatanın kopması, emiş kısmından radyatörü geçmesi, interkol radyatörünü geçmesi ve eme manifoldunu bulması, siboplara ulaşması, eğer sibop bunu ezerse, denk gelirse sibop'a, sibopun kırılması motorda büyük zarar. Eğer sibobu geçerse arkadaşlar bu sefer alt kısımda yanma odaları her motor için aynı değildir. Eğer üst ölü nokta ile alt ölü noktanın arasında büyük kalın bir malzeme düşürürse turbodan kaçan basacak, pistonla silindir kapağı arasında pres olacak. Burada ya pistona zarar verir, ya siboba zarar verebilir, ya da silindir kapağına zarar verebilir. Turbodan kopan herhangi bir parça interkolde kalmaz ve geçer ise. O yüzden burada interkol biraz rizik oluyor. Yani turbonuz kestiği zaman interkolün içine ya da o kesen parçası varsa buna mutlaka bakmanız gerekiyor. Suboplara da özellikle yılan kamerası alıp bakmanız gerekiyor. Benzin ise bujileri söküp, aslında enjektörleri söküp marşör şekilde basıp veya da silindirlerin yuvalarını hep tek tek kontrol etsek daha mantıklı olur. Çünkü çalıştırdığımızda sibopta mubopta herhangi bir problem olabiliyor arkadaşlar. Bu hem benzinli de geçerli hem de dizel turbolarda geçerli olan bir arıza. Şimdi bunu anlattıktan sonra arkadaşlar bu turbo kesmesini hem benzinli dizel olarak anlattıktan sonra şimdi dizeldeki vurucu ve ölüm noktasına geliyoruz. Dedik ki hani yağ kaçırıyor olma şansı var. Eğer turbo emiş kısmından yağ kaçırıyor, bunu interkole dolduruyorsa ve emiş kısmından aşırı derecede bir yağ kaçağı var ise turbonuz keserse dua edin, ama eğer turbo kesmez ise o zaman geçmiş olsun. Çünkü emiş tarafından aşırı derecede gelen yağ eme manifolduna bulur. Siz mazot püskürtmeyen enjektör gibi eme manifoldundan mazot püskürtüyor'yu algılarsınız. Ve bu durumda aracınız sanki yakıt varmış gibi, şu anda videonun arka planında gördüğünüz üzere bu arkadaşın başına gelen durum aşırı derecede duman atmayla birlikte ambeleye kalkar. Ambele gibi durumlarda arkadaşlar motor yağı bitene kadar aracınız bu dumanı atar ve tam gazda çalışır arkadaşlar. Burada da tabi motor yüke bindiği için sekmanlar, gömlekler, eksantrikler vesaire bunların hepsi aşırı derecede ısınır. Şu an görselde görmüş olduğunuz bütün malzemenin yağla çalışmaya ihtiyacı var. Yağ biter ve hepsi haşlanır. Yani bir turbo koskoca motoru sadece yağını bitirerek ambele durumuna getirerek haşlayabilir.
Bu durumda pistonlarını sarar, gömlek sarar, krank sarar, piston kolu sarar, eksantrik sarma ihtimali var. Bunların hepsi sinsili olarak geldiğinde parça halinde biz bu motoru toplamaya kalkıştığımızda arkadaşlar maliyetinin yüksek yüksek miktarlarına çıkacağından biz sandık motoru almayı müşteriye tercih ettiriyoruz. Yani bir turbonun bakımı kesen bir turbo veya ambeleye kalkan bir turbo bize böyle bir sıkıntı açabilir. Bu yüzden turbolarınıza mutlaka bakım yaptırın arkadaşlar. Peki ya sadece bu mu? Turbonun bakımı nasıl olmalı? Motor yağı turbo için önemlidir arkadaşlar. Aynı zamanda yaktığınız mazot da turbo için önemlidir. Herhangi bir ıslık sesi ve benzeri bir şey duyuyorsanız kesinlikle bir tamircinize eme manifold kısmından arkadaşlar açıp baktırın. Hava filtrelerinizi mutlaka değiştirin. Şimdi biz ne kadar turboyu seviyoruz desek de turbonun eğer bakımını yapmazsak bunun maliyeti bize çok büyük olacaktır. Bana göre sorarsanız 100-150 binde aslında turbonun bir elden geçmesi, pallerinin kontrol edilmesi ve böyle bir problem yol açmadan önce engellenmesi bence olası bir durum arkadaşlar. Engellenebilir turbolar bakım görürse. Peki bu turbo egzoz kısmından keserse ne olur? Arkadaşlar egzoz kısmından keserse, yani ortadan ikiye mili bölerse, emiş kısmında herhangi bir problem olmazsa, ya da interkolü ve eme manifoldunu bulmazsa bir sıkıntı yok. Emiş kısmını kestiği anda aracınız yığılır. 2000 devri, 2500 devri geçmez. Turbo ölüye döner. Bu tabi 2000 motorlar için geçerli değil. 2000 ve üstü motorlar için, ama 6, 1.6, 1.3, 1.4 motorlar için ciddi anlamda eşek olursunuz arkadaşlar. Gidemezsiniz. Aslında o şekilde servise kadar gidebilir misiniz? Gidebilirsiniz. Yani bu şekilde gelen bir abimiz olmuştu. Egzoz kısmından kesen. Allah'tan egzoz kısmına da motor yağını vermiyor. Çünkü egzoz kısmı da emiş kısmı da kesilse, yani genelde emiş kısmı tarafında daha çok motorun yağının bastığını görüyoruz. Ambele olayı zaten buradan geliyor. Motorunuz çalıştığı sürece motor yağı pompalanıyor ve emiş kısmından eme manifoldunu buluyor. Tekrar egzoz kısmı keserse ve motor yağı egzoz kısmına gelirse yine yüksek ihtimalle duman atacaktır ama duman vesaire yok. Yağ lambanız, yani yağ basıncı da, çünkü yağı da egzoza dolduracaktır. Emiş gibi egzoza dolduracaktır. Bir yağ basıncı herhangi bir şey uyarısını almıyorsanız, sadece çekiş düşüklüğü varsa bununla tamirhaneye gitme şansınız var arkadaşlar. Turbonun da böyle handikapları var. Bunu da söylemiş olalım. Turbo motor yer mi? Tek başına evet motor yer. Peki bunun önlemi var mı? Tabii ki de var. Turbonun bakımı arkadaşlar. Eğer umursamazsanız Umursamadığınız parçalar sizin cebinizi de umursamaz. Bilginiz olsun. Bir turbo değişimi 3000 lira, motor yapmak 13.000 lira. Evet, üzücü bir durum aslında motor yaptırmak. Ben motor yapılması taraftarı değilim. Ama bu şekilde bilinçsiz kullandığımız sürece, motorlarımıza bakmadığımız sürece, enjektör işlediğinde veya şakırdama duyduğunda enjektörleri söküp götürmediğimiz sürece ve işin ehli ustaları tercih etmediğimiz sürece bu masraflar bize çıkıyor arkadaşlar. Biz yağ bakımı da yapsak ekmek yiyoruz. Balata değiştirsek de, disk değiştirsek de ekmek yiyoruz. Motor yapmak çok fazla tercih ettiğimiz bir durum değil. Zaten neden motor yapmak çok fazla tercih ettiğimiz bir durum değil? Bir motor bizim 4 günümüzü, bilemediniz bir haftamızı çok titiz çalıştığımız için bir haftamızı, bir buçuk haftamızı alabiliyor. Bu bütün ustalar için bence geçerli. Motor işi biraz daha çok zaman harcadığımız bir iş olduğu için geldi geçti işlerden daha fazla para kazanıyoruz. O yüzden motor toplamayı yani birçok usta sevmez diyebilirim. Bunu da sizlerle mutfağın içerisinden, sahanın içerisinden paylaşıyorum. Çünkü bana bayağı yakınsınız. Bayağı da beni sevdiğinizi düşünüyorum yorumlarda. Videoyu beğenmeyi, faydalı bulduysanız arkadaşlar diğer arkadaşlarla da paylaşmayı unutmayın. Eğer turbosu öten bir arkadaşınız varsa mutlaka bunu hemen paylaş deyip WhatsApp'tan vesaire gönderebilirsiniz ki turbosunu yaptırsın. Aksi takdirde motorundan olacaktır. Siz de bunun gibi öğrenmek istediğiniz herhangi bir problem var ise, ustalarınızın size abes olan, tabii ki de çok abes yorumları burada çıkıp da size yanıtlayamam ama abes durum varsa veya işte bunu neden söyledi ya da bunu neden söyledi dediğiniz bir durum varsa arkadaşlar mutlaka yorum kısmına eleştirin. Ben de bununla alakalı sözlüğü sizlere anlatmaya çalışayım elimden geldiği kadar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.